İyi günler fikirdaşlarım. Bugün karşınızda kendi yazdığım özgün bir öykü Denizden Gelenlerle birlikte olacağım. Ege'nin şirin köylerinden birisi deniz kenarında balıkçılıkla uğraşıyor. Aynı zamanda zeytincilik var. Büyük turizm merkezlerinin geçiş güzergahında olduğu için yerli yabancı turistlerin de uğrak yeri. Kahveyi kafeteryaya çeviren Mustafa dayı da bundan oldukça mutlu. Bir hafta kadar önce İstanbul'dan geldiği söylenen uzun boylu, uzun kır saçlı 40 yaşlarında bir bey, birkaç aylığına Nebile teyzenin iki odalı kerpiç evini kiralıyor. Elinde teleskopla akşamları yıldızları seyreden bu ilginç adam, ismi Uzay, köyün gençlerine akşamları hoş sohbet, öyküler anlatıyor. O kadar ilginç ki zaten köy o anlamda devamlı kullanan ev, köyde yer kiralayan insan pek yok. Dolayısıyla ilginç dünyaların kapılarını açıyor gençlere. Bir Haziran gecesi hava kapalı, yağmur yağıyor şiddetli bir şekilde. O gün şiddetli yıldırımlar ses getiriyor her tarafta falan. Üstü başı ıslak şekilde, başında fötör şapka, üstünde kaban içeri giriyor Uzay. Üstündekileri çıkarıp elbise askısına astıktan sonra garson Burak, Uzay abim ıslanmışsın falan diyor. Sohbet bu mahiyetinde. Görmüyor musun diyor. Halimden belli değil mi? Adamcağız gergin. Burak buyur ediyor onu. Buyur abim sana bir sıcak çay getireyim. O sırada elinde kurabiye tabağıyla Mustafa geliyor. Masaya oturuyor. Ya diyor nasıl bir hava bu böyle? Allah yani kızılca kıyamet. Haziran ayında da böyle şey. Garip garip bakıyor ona Uzay. Ya diyor yalnızca yağmur fırtına gelmedi. Başka gelenler de var. Hayda. Fazla sohbet edecek durumda değil. Yarın görüşürüz diyorlar. Uzay çıkıyor. 5 dakika sonra balıkçı Gani soluk soluğa hemen köşedeki bir masaya çöküyor. Ya bu arada Burak'ın teyzeoğlu. Gani abi diyor, hayırdır ya, içeri girenler bugün bir ilginç geliyor. <laughs> Evet diyor, ilginç. Gördüm diyor, çok ilginç. Allah Allah, neyi gördün abi diyor. Dur diyor, şimdi söyleyemem falan. Sıcak çayı yanında birkaç tane işte poğaça açma şudur budur. Gani onları yerken Burak da merakla bekliyor.
Ne gördün abi diyor. Deniz nasıldı bugün? Deniz felaket diyor. Daha da felaketini gördüm. Allah Allah. Hayırdır abi diyor tekrar Burak. Yavaşça yanaşıyor ona. Sağına soluna bakıyor. Konuştuğumuzu duymasınlar diyor. Şimdi burada söyleyemem. Yarın diyor Müşerref halamda öğle 12-1 arasında görüşelim. Burak anlayışla karşılıyor. Daha bir sene önce uzaylıların kendisini kaçırdığıyla ilgili bir şeyler anlatınca alkolün tesiriyle işte bunu uzaylılar kaçırdı da ilişkiye girdi falan gevşeklikleriyle köye madar olmuş bir adam Gani. Dolayısıyla temkinli davranmasını ona yoruyor. Tabii ertesi gün Gani falan gelmiyor öyle. İşte ikinci saatlerinde falan Mustafa Uzay'ın evine gidiyor. Artık ertesi gün hava açmış ya, öyle bir yağmur, sel falan yok. İşte selamünaleyküm, aleykümselam faslı. O arada bir şey yer içer misin falan diyor. Yok diyor, teşekkür ederim, ben öğle yemeğini falan yedim. Ya diyor dün tuhaf bir şekilde diyor köyde 4-5 tane genç birden gitti diyor. Gani de ortada yok diyor. Onun diyor balıkçı ortağı Mustafa diyor geldi biraz önce diyor. Dün geceden sonra bir daha haber alamamış diyor. Allah Allah. Diyor Uzay. Ya daha tuhaf diyor adam diyor kocaman bir kasa içinde diyor bir şeyler getirdi diyor bizim diyor kafeterya bahçesindeki beton zemine döktü diyor. Ben diyor böyle bir şey görmedim hayatımda diyor. Yani nasıl bir deniz canlısıysa falan. Allah Allah falan. Gelecek misin bugün falan diye soruyor. Uzay'a gelirim falan diyor. Yani normal şartlarda zaten nereye gideceğiz yani? Nasıl vakit geçirilir köyde, değil mi? Sonuç olarak ya diyor seninle bir şeyi görüşsek ya diyor. Yani sen çok güzel anlatıyorsun diyor. Bayağı da ilgi topluyorsun diyor. Sağdan soldan da duyumlar alıyorum falan. Uzun süre kalmayı planlıyor musun falan. O da diyor duruma bağlı. Yani ben yazı burada geçirebilirim. İşten yeni çıktım. Kafayı toplamak için geldim tamamen tatil mahiyetinde ama. Ya diyor sen bu hikaye anlatıcılığını nerede öğrendin? Ya diyor işte ben öğrenci vizesiyle Fransa'ya gitmiştim. Orada diyor çok eski bir gelenek bu falan. Ben de diyor yıllardır İstanbul'da falan yaparım bu işleri. Edebiyatla ilgiliyim. Anlatmayı severim falan. Orada Mustafa diyor ki ya diyorum nasıl yapılıyor orada? İşte anlatıyor. Şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor falan. Ya diyor orada diyor tutuyorsa bu iş. Burada da bir ilgi var. Yani haftada bir gün diyor sen diyor bir hikaye gecesi yapsak nasıl olur falan.
İyi de diyor bana bir platform lazım bahçede. 10 metreye 5 metre bir tahtadan platform çaktır. Arkaya da bir tane kontra plak yapıştıralım. Orayı da boyayayım ben, fon yapalım diyor. Diyor sahne falan gerek var mı ona falan. Canım diyor yani tek bu aylık değil ki, Haziran bitince sezon mu bitiyor? Yani ta Ekim'e kadar burada devam ediyor. Şudur budur. Olur mu olur. Aklına yatıyor Mustafa'nın. Ayrıntıları görüşürüz falan filan. Akşam saatlerine yakın bizim Mustafa yine bir kasa garip bir şeyle geliyor. Ondan sonra orada iki tane Hollandalı turistin ilgisini çekiyor. Amazing. Allah Allah. İşte Hollandalılarla İngilizce irtibat kuruyor Uzay. Kendini falan tanıtıyor. Hollandalı adam da diyor ki yani amazing diyor. It can be used to transform human cells in laboratory. İşte orada merak ediyor kahvecide, Mustafa da. Ne diyor diyor, çevirsene falan Türkçe'ye. Dönüşüm geçirmiş hücreler diyor kendisi diyor. Allah Allah diyor. O ne demek ya diyor. Kim dönüşmüş diyor da. Ondan sonra kendisi de is it possible diyor, inform from another world diyor. Hollandalı şaşkınlıkla bakıyor. Diyor I'm not oceanographer but diyor sure able to inform from sea diyor. Allah Allah. Ondan sonra bu da denizin efendime söyleyeyim içinden gelen dünya dışı varlıklar diyor diyor. Bilim adamıymış diyor yani turist diyor. Allah Allah diyor, nasıl dünya dışı ya falan. Gerçi adam 45 yaşında Mustafa o güne kadar o tür şeyler görmemiş. Yani deniz anasına benziyor ama zaten deniz temiz. Öyle bir şey görmemiş o güne kadar. Allah Allah diyor falan. Nereden geldi bu böyle falan. Velhasıl kelam bu süreç devam ederken ertesi günde 3 tane müzisyen muhtarla birlikte çıkıp gelmesin mi? Muhtar diyor ki Uzay yavrum, ben bütün gün bu gençlere kiralık ev baktım. Yazın burada kalmayı düşünüyorlar. Hepsi de müzisyen insanlar. Yanlarında işte müzik aletlerini de getirmişler. Akordeon, keman ve bateri. Seninle kalamazlar mı? Nebile teyzeyle bir konuşsan diyor. Ya Uzay'da diyor ki yani zaten iki odalı yer ben zor sığıyorum yani falan. Nasıl olacak bu falan. Derken Mustafa da kendi projesiyle bağlantılı olarak ya diyor bunlar da diyor o çaktırdığımız platformda diyor haftada bir gün diyor performans gösterirler. Bir konuşayım şu gençlerle falan. Konuşuyor, onlar da olur diyor. Olur diyor, geriye ne kalıyor? Efendim söyleyeyim. Nerede kalacak bu adamlar? Uzayda diyor ki o zaman diyor kirayı onlar verirler diyor. Ben diyor birkaç ay idare ederim. Nebile teyzeden rica ederim falan.
Ama diyor ben kendi seninle pazarlığım bana ait yani onlarla kendi gönüllü onların ne istiyorlarsa falan. Tamam diyor Mustafa diyor ben diyor ayrıntıları onlarla görüşürüm. Razı geldiler prensip olarak zaten şudur budur. Velhasıl kelam bunlar platform falan çaktırmaya devam ederlerken bu süreçte günlük provalar için sonuçta köy bahçesi yani avlu dediğimiz bahçenin öte tarafında da Nebile teyze 65 yaşında dul yaşlı bir kadıncağız. Kalkıp da bunları müzik enstrümanlarla yaptıkları provaları mı dinleyecek bütün gün? Bunlar da ne yapalım hem rahat çalışırız diye gidiyorlar sahile. Sahilde kuruyorlar tesisatı falan filan. Orada da pizleniyorlar. Yani işte arkadaşlar yaprak sigara <laughs> falan. Köyün gençleri de arada uğruyorlar falan filan. Orada da bizim müezzin Ramazan. Ya bu adamlar boyuna sarıyorlar, sarıyorlar, içiyorlar. Öbür tarafta şişelerin biri gidiyor, biri geliyor falan. Kafayı da çekiyor bunlar falan filan. Arkadaş müezzin ya, hocaya duyuruyor. Hoca da ya diyor işte bunlar geldi siz yer falan ayarladınız bunlara ama bunlar köyün gençlerine kötü örnek olursa adamlar diyor ne içtikleri belli değil diyor. Esrar mı içiyor, ne içiyor bunlar? Sonra diyor alkol şişesi şudur budur. Yani biraz dikkat etmek lazım falan. Muhtara 1, 2, 3, 5 derken bunlar devam ediyor bu süreçte. Ah, performans gecesinde bizim Uzay kalkıp da yok ecinliler, yok bilmem ne, spiritüel konularla ilgili tuhaf tuhaf öyküler anlatmıyor mu? <laughs> Millet bir geriliyor, bir neşeleniyor, bir merak ediyor, böyle duygudan duyguya geçiriyor milleti. Güzel de anlatıyor. Allah Allah falan. Boşça vakit geçiyor. O arada Musta, oh diyor 4 tepsi börek de sattım. 200 yerine 500 tane çayda, oh meşrubat başında bunda ciro iyi. Hayda. Ertesi hafta aynı süreç devam ediyor. Hayda, dedikodular da bitmiyor. Şimdi insanların devamlı yerleştiği bir turizm bölgesi değil ki orası. Sonuçta turizm bölgelerinin kenarında bir yer. Yani insanlar aslında devamlı konaklayan yabancılara alışık değil o anlamda. Gel gelelim ertesi hafta iyice azıtıyor Uzay. Allah! Yok efendim uzaylılar. İnsanı kaçırıp üzerinde <laughs> deneyler yapanlardan, UFO'lardan, şuradan buradan. Hayda, bilim kurgu öykülerini millete ver Allah ver. Millet tamam <laughs> yani güzel izliyor. Heyecandan heyecana giriyor da bilinçaltına bir şey yerleştiriyor adam falan filan. Ondan sonra muhtar da ya diyor bunları bir ikaz etmek <laughs> lazım diyor. Yani burası sirke döndü bu ne ya falan filan. Çok da şikayet geliyor bana diyor. Adam sonuçta bir kamu görevlisi yani sorumluluğu var falan değil mi? Velhasıl kelam.
Arkadaşlar 5 gün sonra köyden gidenler falan söküğün ediyor. Ya neredeydiniz 15 gündür muhabbeti de ayrı konu. Milletin ağzını bıçak açmıyor nedense. Velhasıl jandarma telsizinden jandarma subay amirini arıyor. Komutanım diyor. Olaya el koyduk diyor. Savcıyı bekliyoruz diyor. Ha diyor, tamam tamam diyor. Evde kalanlar diyor. 4 kişi diyor. Onları diyor. <laughs> 2 saat önce hastaneye sevk ettik. Tamam diyor yani işte olmuş bir şeyler diyor. Birkaç kemik falan kırılmış şudur budur. Köyün gençleri de ayrı ifadesini şudur budur. Aa. Ancak 72 saat sonra Uzay ifade verdiğinde anlaşılıyor arkadaşlar. Arkadaş köy yerinde zaman geçmiyor, bir atraksiyon yapalım diye milleti bilerek organize etmiş. Gani'ydi, Mustafa'ydı, hatta Ramazan'dı. Hollandalı turistleri bile yedirmiş, içirmiş yere kullanmış. Sonuç olarak onlara farklı bir intiba vermek, manipüle etmek için mizansen yapmış aklı sıra. Ama köyün gençleri bu tabii yani kantarın topuzunu kaçırmışlar sonuçta. Evet. Bugün hala Mustafa Dayı'nın çaktırdığı o platformda köyün gençleri geleceğin hikaye anlatıcıları olarak prova yapıyorlar. Umarım beğenmişsinizdir. Günleriniz gündüz olsun diyorum. Hoşçakalın.